Bir kardeş olsaydı evde alırdık. Ama yine de bol satışlar. Bizden geçti be baba. Bizden geçti. Hayırlı işler. Baba dedim adam. Yemin ediyorum adam baba dedi. Nereden aklımda kalmış baba? Hayırlı işler abi.
Sağ ol.
Arkadaşlar başka hafta alırız çünkü bugün fena dağıttık. Haftaya olmadı maaştan önce alırız. Allah kimseyi yoklukla sınamasın. Ne demek olduğunu ben biliyorum. Ciddi diyorum size. Biz de çok yokluk çektik. Düşünün yani ben aydan aya alışveriş yapan bir değilim. 6 aydan 6 aya mı ne alıyorum? Siz düşünün yani. Bak buralarda bizim araba işte. Allah'tan var ya adam bana yumruk mumruk atmadı. Bir an korktum. Adam da cüsseli bir şeydi. Videoyu attığımda göreceksiniz. Ucuz atlattık. Eve gidip yemek yiyelim. Güzel olur.